İki canım var.
Yani kız keşke palete sürülseydi ya. O ne ya?
<laughs> Gidin gidin. Biraz can yapayım.
Kanka Beyblade'e döndüm.
Sanırım e, şey burada adrenalin var.
Beyblade'e döndüm etrafı. on saat uyuduğum için bugün biraz enerji hakkında ne desem bilmiyorum ama.
Umurum dışı arkadaşım.
Ya yemin ederim var ya uyanıp uyanıp uyandım.
Tamam. Yok enerjim yok. Yok şu topla git kahveni yap gel ya.
Sigaram yok, enerjim yok, hiçbir şeyim yok hayat. Vallahi biz niye kargaşa girmedik ama
Oh. Yok yok kargaşa margaşa. Hazır ver haydi.
biz niye kargaşa girmedik? Kargaşa istiyorum.
Ya ne yapacaksın kargaşayı ya?
Kargaşa istiyorum.
Ne yapacaksın ya?
Oynayacağım.
Oyna normal perkün de benim bilmediğim perkler geliyor anasını satayım kullanamıyorum.
Hayır ya.
Sadece bir tane perkü doğru düzgün.
Sen tüm perkleri biliyorsun, her şeyi biliyorsun hala.
Ya nasıl biliyorum? Açmadığım karakterlerin perkünü veriyor ya.
Bir saniye. Hanımefendi bana bana hala çıkış kapısının nerede olduğunu soruyorsun. İki, iki sene oldu. Kendine gel. Tüm perkleri biliyorsun.
Ya lanet olsun çıkış kapıları her map'te değişip duruyor.
Tamam map'in köşesine ilerleyeceksin. Allah Allah.
Ya il- ya oğlum o zamana kadar katil geliyor diyorum anlamıyor musun?
<laughs>
Ya. Allah amına koyayım. <laughs>
Hadi kendine gel. Heh.
Şurada can var mı?
Oğlum, abi eşli gerçekten koşarken nefes nefese kalıyor amca ya.
Abi canlar kapalı kaç.
Hayatında hiç koşmadı mı?
Harbiden o ses ne lan tütün içmiş.
Vallahi benden geliyor. Arada bir durayım da bir dinlensin adamcağız.
Yapıyor öyle.
Ananı satayım.
Kanka ma Elif.
Sena.
Nerede ben göremiyorum.
Sena dur.
Kanka otur.
Dostum.
Görürüz gelirse.
Sağımdan gelirse görürsün. Sena çok korkuyorum.
Be, be izle değil lan.
Allah.
Lauri'de.
Neye kalktın? Sana güneşten hiçbir şey göremiyorum. Şu perdemi kapatayım.
Kanka gel.
Ananı sikerim bak. Ana. Komik misin?
Ama harbiden gelmiş olabilir Elif. Lauri'de. Lauri'deydi en son. Bak tükmüğümü yutamadım daha demin. Elif!
Ne? Ne? Ananı sikeyim.
Burada kaç kaç. Nasıl seni koruyayım?
Önüme geç. Koş eşli koş. Kanka bana mı denk gelir?
Elif bu kesin. Görüşürük.
Kanka bana mı denk geldi gerçekten?
Kanka bu kesin düşmeyen şeyden.
Bizi bir şey değil mi? Üçümüzü bayağı stokladı bu ya.
Ve göremedim de ya.
Ananı satayım çok korkunç. Ananı satayım çok korkunç.
Dayan.
Jen bulmaya çalışıyorum hemen.
İmdat. Sena düşmüyor bu.
Kanka düşmüyor çünkü. Bence öyle yani.
Kanka düşmüyor bu.
Çok çok geç üç oldu çünkü.
Sana bir şey diyeyim mi? Tüm paletleri harcayacağım. Ananı satayım, o bana değmedi bile. Ama aşırı hızlı üç oldu. Bence geç düşecek. Kate öldü bu arada. Çok boş alanda yakalandı.
Kate'de. Lowry sana sanırım gelecek Elif.
Ee, bakayım. Hayır gelmiyor.
Tamam bekle, benim ani deparımda olsun. O sırada can yapıyorum.
Aa, T-Bag mi? What the fuck?
Al. Yani Kate çok boktan bir oyuncu gibi geldi bana.
Salak ya, yıkık. Black Knight yirmi sekiz Tosum geliyor da.
Elif, Lowry geliyor mu? Lowry geliyor mu?
Ee, geliyor. Yani o totemi kırmaya gerçekten gerek var mıydı Lori bilmiyorum ama yani. Gerçekten gerek var mıydı? Şu an sen de öleceksin mesela.
Geleceğim sana, bekle ani deparımla.
Yo, yo, geliyorum da. Yani Lori ölecek.
Tamam, kızı alıyorum.
Aha. Ne yapıyorsun ya eşek?
Ne yapıyor kanka?
Destur ama.
Zınk diye atladı anasını satayım. Bu düşmüyor kanka.
Düşmüyor. Geri zekalı yüzünden öldük bu arada. Az önce.
İyileşek gel.
Aslında iyileşmemize hiçbir manası yok biliyor musun? Düşmeyecek çünkü. Neyine iyileşmek istiyor? Ben onu anlamıyorum ya.
Aslında ses çıkartıyoruz belki. <coughs>
Dostum nerede bu ya? Ben neymiş? İmdat.
Aman.
Aa,
Ben başka bir jene oturdum.
sana başka nerede palet var gerçekten? <laughs> Yanlış yere palet kapattım.
Ulan.
Kanka bir yerden Michael'ın maskeden çıkan nefesini duyuyorum ama götümden mi duyuyorum? Nereden duyuyorum ben bunu ya?
Vallahi gerildim ya.
Sena ben öldüm.
Hayır.
Ben öldüm valla.
Ölme lütfen. <clears throat>
Geriye kalan tek palete koşuyorum.
Elif önüne atlayacağım.
Ana!
Tamam git. Git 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 git. Sen hala sende Elif git.
Evet biliyor. Sena bu niye bana geliyor?
Beni kaldırıyor diğeri de.
Niye bana geliyor ya?
Aa! Nalları dikmiş.
Nalları dikti gerçekten bana. Hmm, maraz.
Maraz mı?
Bay bay. Yine mi o seçilmiş kişi, o Harry Potter ben miyim ya yine ya?
Sıçılmış insan.
You are a wizard Harry. Lobideki paleti harcadım.
Gerçekten çok iyisin Toz.
Ne haber? Siz manyak mısınız? Üç kişi burada ne yapıyorsunuz?
Bak.
Wow. Sen ne yapıyorsun bu harita böyle? Mal mal koşuyor musun? Ben anlamıyorum.
Git lan peşimden.
Jenny kickledi.
Defol git lan buradan.
Evet Sena hemen o pa- paleti harcadığı için linçliyoruz.
Evet.
Linçleme kampanyası.
Beni burada bulamaz.
Ya şunu yapmak çok eğlenceli ya. Uf. Ha, tamam bu sefer olmadı. Sena senin burada head-on'un var mı?
Sence?
Hmm, harikasın. Başarının devamını dilerim.
Üstümden artık geleceğini nereden bileyim?
Evet arkadaş.
Sen neredesin?
Ee, kütüphane üstteyim. Leon'a. E, kütüphane arkasındaki yer açıkmış aslında.
Hmm. Sana şans diliyorum.
Teşekkür ederim. Ee, ama benim şansa ihtiyacım yok.
Yes.
Kazanmanın tek yolu çalışmak.
Yes.
<laughs> Aha burada cam buldum.
Farmaton musunuz?
<laughs> Farmaton reklamı. Uy şey verse ya. Sponsorluk verse bir farmaton reklamı yapsak.
<laughs> D B D kanalında Farmaton.
Bir Jen yapmak çok gıcık ve sıkıcı.
Abi totemim var. Lan üstten biri düştü.
Ananı satayım. Sen neredesin?
Allah Sable beni seksi bir şekilde yanına çağırdı. Ben de onu takip ediyorum. <laughs> Anlarsın ya.
Hmm. Anlar mıyım acaba?
<laughs>
Ben de. Aa, İmdat.
Ee, üst tarafta bir can yapıyor. Kanka kötüsün.
Değilim, değilim.
Damn.
Ananı satayım. Ananı satayım. Çok kötü görünüyor.
<laughs> Re- Rezil herif.
Kısa yoldan geldi. Aklım çıktı. Kısa yoldan geldi. Aklım çıktı.
Rezil Ashley. Lanet bitch.
Gel.
Amık. Asiko man.
Ananı satayım. Bana mı geliyor, sana mı geliyor bu caciki?
Atım var, atım var, atım var, atım var. Aha, kurtulacağım Elif.
Kaç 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 kaç. Lobideyim de hasar alınca şey jen kapanıyor, haberin olsun. Eyda ile jen yapıyorum.
Yo, gayet açık.
Jen demişim, palet. Allah'ım yarabbim. Hemen de açık ara. Tipe.
You so bad bro. You fucking hiçbir şey bilmeyen.
<laughs> Ya sus.
Son bir can kaldı. Umarım kızın adresi.
Ana. Hadi. Hadi Eyda. Aa, şey olduğu için iyileştirem şey yapamıyoruz.
Evde de şey var bu arada. Hani yanında biri durunca sallanması artıyor ya.
Bırakıyor, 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 bırak. Aha.
Ah be, adresi vardır diye düşünmüştüm.
Sana kapıyı açabilir misin? Kanka kız iyileşmiyor ki. Kendini iyileştirmiyor ki.
Bir, tam tam yeni yeni dolduruyor. Kapıya doğru gidiyorum, o bir asılsın. Ön kapıdayım.
Tam şeye yürüyecek. Hay anani. Bu caciki bana gel ki.
O kapıya doğru sürünüyor. Kapıya doğru sürünüyor.
Kapıya doğru sürünüyor da.
Açıyorum.
Ee, sana gel.
Ya Sable kendini iyileştir.
Evet. Sable tam bir malsın ya.
Bura nereymiş lan? İlk defa.
Aa kanka Sable'ı almıyor bilerek.
Table tamir mal.
Hayır hayır şey aldığında çünkü kurtulacak elinden. Sürünüyor olabildiğince. Kaçtınız kaçtınız. Siz oyalayın. Hı. <laughs> Kaçın.
Ve kaçan.
Kaçın.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>